Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzün çözümünü şimdi paylaşıyoruz. Çözümlere başlayalım. Evet, 1'den 10'a kadar tam sayıların bulunduğu eş kartlar bir torbaya atılıyor. Torbadan yeri konmamak üzere ard arda iki tane rastgele top çekiyoruz arkadaşlar. Birincinin 4 ile tam bölünebilen, burada 4 ile bölünebilen 4 ve 8 var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesinin gelme olasılığı 2 bölü 10'dur. Çarpı süreç devam ediyor. İkincinin 3 ile tam bölünebilen, 3 ile bölünebilen de 3, 6, 9 var. Yani 3 durum var. Toplam 9 kaldı. Bir tanesini almıştık arkadaşlar. Buranın cevabı 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 3 olur. Peki burada yine soruyu biraz karıştıralım arkadaşlar. Şöyle olsaydı mesela sorumuz. Birincinin 4'te değil 2 ile tam bölünebilen ve ikincinin 3 ile olsaydı, soru böyle olsaydı nasıl olacaktı? Çözümü yine yorumlara arkadaşlar paylaşmanızı bekliyorum. Birazcık soruyu zorlaştırdık. Çünkü bakın 2 ile bölünebilen dediği zaman 2, 4, 6, 8 geliyor. Bu 6 biraz sonra 3'te de karşımıza çıkacak. Buna dikkat etmeniz lazım. Biraz düşünün bakalım. Evet, kümesinin elemanları kullanılarak yazılabilecek rakamları farklı 3 basamaklı bütün doğal sayılar. 3 basamaklı rakamları farklı 6 tane elemanımız var. Birinci de 6, daha sonra 5, daha sonra 4 sayı seçilebilir. Yani 120 tane 3 basamaklı rakamları farklı sayı vardır. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının 3 ile tam bölünebilen bir sayı olma olasılığı nedir? Şimdi soruyor. Önce burada olmayacak olan alternatif ve kısa bir yolla çözmeyi söyleyeceğim ama bu soruda neden olmadığını da anlatacağım. Normalde derdik ki ilk basamağa istediğimiz adam gelsin. 6 tane durum geliyor. İkinciye de kim geliyorsa gelsin. 5 durum var. Sonra da bir durum gelir. Çünkü rakamlar toplamı 3'ün katı olmasını sağlayacağı için burada 6 ile 5'in toplamı her kim olursa her olsun burada tamamlayıcı özelliğimiz hatta 2 tane vardır. Mesela diyelim ki buraya 1 geldi. Çektik öyle ya, 1 gelebilir. Buraya da 2 geldi. Rakamları toplamı ne yaptı? 3 yaptı. O halde burada 3. seçeceğimiz sayı düzeni bozmaması lazım. Sayımızın rakamlar toplamı 3'ün katı yapması lazım. Yani 3 veya 6'dan biri gelmelidir. Bundan dolayı iki durum dedik. Veya işte diyelim ki seçtiğiniz iki sayı ne geldi diyelim? 2 ve 5 geldi mesela. Toplam 7 yapıyor. O halde sona bunun devamına 2 gelmesi lazım diyemiyoruz. Mesela 2 ve 5'in tamamlayıcısı burada yok mesela arkadaşlar. Ne oldu? Soru şu 2 diyeceğiz ama 2'yi kullandık zaten. Bu şekilde tamamlama yöntemiyle yani soru çözüme müsait değil. Çünkü eleman sayısı çok az.
Bundan dolayı maalesef soruyu uzun yapacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki acaba hangi üçlüler gelirse rakamlar toplam 3'ün katı olur. 1, 2, 3 olursa olur. 1, 2, 3 seçtiğimizde sayımız 3'ün katıdır. 1, 2, 3 elemanlarıyla 3 faktöriyelden 6 tane sayı yazabilirsiniz. 1, 2, 123, 132. Bunlar istendik kümenin eleman sayısını buluyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 olabileceği gibi 1, 2, 6 da olabilir. Rakamlar toplamı yine 3'ün katı. Bunlar da kendi arasında 3 faktöriyel kadar sıra yapar. 6 durum. 1, 2, 3, 1, 2, 6 bitti. Şimdi bir adım geçelim. 1, 3 diyelim. 1, 3, 4 yaptı. 5 olursa olur. Buradan da 6 tane durum geldi bize. Efendim 1, 4 diyelim. 5 yapıyor. 5'in tamamlayıcısı burada 4'tür. Maalesef elimizde yok bu. Öyle değil mi? Bu olmadı arkadaşlar. 1, 5 diyelim. 1, 5, 6. Buradan da yine 6 tane sıra geliyor tabii 3 faktöriyelden. Birler bitti. Şimdi 2 ile başlayanları düşünelim. 2, 3, 4 olsa olur. Peki daha başka 2, 3, 6 oluyor mu? Olmaz. 5 de olmaz. 2, 4, 6 olur. Daha başka burası da bitti. Şimdi 3'lere geçelim. 3, 4, 5 olsa sayımız olur. 3, 5, 6 olmaz. Ve bir de 4, 5, 6. Daha başka üçlü bulamayız arkadaşlar. Hepsini bulduk zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 tane farklı sayı oluşturabilme üçlü grubumuz var. 8 tane. Dediğimiz gibi her biri 6 farklı sıra yapar kendi arasında. Yani 48 tane burada 3'ün katı olan sayımız var arkadaşlar. Toplam sayı 120. O halde olasılığımız 48 bölü 120, 2 bölü 5. 3 öğretmen 4 öğrenci yan yana fotoğraf çekilecektir. Tüm durum arkadaşlar 7 eleman 7 faktöriyel. İstenen şey öğretmenlerin yan yana olması. Her öğretmeni yan yana tek eleman gibi düşünüyoruz. 1, 4 daha 4 tane öğrencimiz var. Bu adamlar 5 faktöriyel kadar sıra yapar. Bu 3 öğretmen kendi arasında yer değiştirebilir. Değil mi? O halde buranın cevabı 5 faktöriyel çarpı 6 bölü 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Burada herkes sadeleşti. Sadece 7 kaldı. İçerisinde beyaz ve siyah renkte 8 mendil bulunan bir kutudan aynı anda 2 mendil çekiliyor. Beyazlar ve siyahlar. Çekilen bu iki mendillerin her ikisinin de siyah olma olasılığı, siyahın ikili kombinasyonu bölü tüm elemanın ikili kombinasyonu, seçilen iki tane mendilin siyah olma olasılığıdır. Bu işlemin sonucu 5 bölü 14'müş. Şimdi bakın arkadaşlar, aynı anda bir çekme işlemi, yani kutudan, torbadan bilye çekiyorsun, top çekiyorsun. Aynı anda yapılıyorsa bu işlem, bu çekme işlemi, tamam mı? Kombinasyon kullanacağız. Mesela iki tane bundan bir torbadan iki mendil aynı anda çekildi bakın arkadaşlar. Burada aynı anda olduğu için işlemi kombinasyonla yapıyoruz. X'in siyah olma olasılığı, yani S'nin ikili kombinasyonu.
Ard arda olsaydı tek tek adım atacaktık. İşte birincinin siyah olma olasılığı S bölü 8, ikincinin siyah olma olasılığı S eksi 1 bölü 7 diye giderdi. Burada sıra belli ama kombinasyon yapmamız lazım. Çünkü aynı anda dediği için adam bize sıra bilgisi vermiyor. Yani ne zaman aynı anda derse kombinasyon yapıyoruz. İkisi iki tane çekilmesi aynı anda iki tane çekilme olasılığı tüm durum 8'in ikilisi. 8 mendilden çekiliyor. İsteyen siyah olması var. Siyahın ikili yani S'nin ikili kombinasyonu istenen durum. Bu olasılık 5 bölü 14'müş. O halde S'nin ikili kombinasyonu bölü 8'in ikilisi 28'dir. 5 bölü 14. Burada hemen içler dışlar yapalım. 14'ler gitti. 2 kere 5 10. S'nin ikili kombinasyonu 10 geldi. Kimin ikili kombinasyonu 10'dur? 5'in. 5'in ikilisi 10'dur. Siyah 5 ise bize beyaz sormuş. 3 tane beyaz vardır. İki zar ve iki madeni para beraber atılıyor. Paralardan en az birinin tura geldiği biliniyor. Demek ki arkadaşlar paramız, ya da şöyle diyelim, soruyu şöyle genel düşünün. İki para attığınız zaman ne gelebilir? Tura tura, tura yazı, yazı tura, tura tura, yazı yazı gelebilir. Adam diyor ki en az paralardan en az birinin tura geldiğini biliyoruz. Yani ikisinin yazı gelme durumu kapandı. Ve zarların üstüne gelen sayıların toplamı 11. Zarların üstüne gelenin toplamı 11 olması için sayıları toplamı 6'ya 5 veya 5 6 olmalı. Arkadaşlar yani zarları toplamının 11 olma olasılığı iki tane durumla sağlanıyor. 2 bölü 36'dır. Tüm durum 36 iki tane zar atma olayında. Ve dedi adam çarpı paraların ikisinin de tura gelme olasılığı. Burada arkadaşlar 3 durumumuz kalmıştı. Bu 3 durumda ikisinin tura olduğu bir durum var. Çarpı 1 bölü 3 diyoruz. Ya bu da 1 bölü 54 yapar. Evet, 3 torbadan birincide 2 kırmızı, 3 mavi, ikincide 3 kırmızı, 1 mavi, üçüncüde 4 kırmızı, 2 mavi bilye vardır. Rastgele bir torba seçiliyor ve torbadan rastgele bir bilye seçiliyor. Bilyenin kırmızı olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar torbamız 1 bölü 3 olasılıkla birinci torbadır. Seçtiğimiz torba. Bu torbadan kırmızı gelme olasılığı 2 bölü 5. Veya 1 bölü 3 olasılıkla ikinci torbayı bulmuşsunuzdur. Buradan kırmızı gelme olasılığı 3 bölü 4. Veya arkadaşlar 1 bölü 3 olasılıkla üçüncü torbayı bulmuşsunuzdur. Buradan kırmızı gelme olasılığı 4 bölü 6. Evet, bu işlemin sonucu bizim olasılığımız arkadaşlar. Bu 4 işlemi size bırakıyorum. Grafiğimiz verildi. Ne diyor bize? Seçilen bir öğrencinin mor veya pembe olma olasılığı. Morun sayısı 40. Veya istek devam ediyor. Pembe olması, pembenin sayısı 20. Bu istenen durumun sayısı oldu. Bölü tüm durum. Tüm durum işte turuncu 60 tane, mor 40 tane, yeşil 80 tane ve yine pembe 20 tane. Yani 60 bölü 200 oldu değil mi? 3 bölü 10 mu?
38 kişilik bir sınıfta bulunan öğrencilerin 20'si kız, kızların 7'si erkeklerin 10'u gözlüklüdür. Seçilen bir öğrencinin kız veya 20 tane kızımız var veya dediği için ekliyoruz gözlüklü olması. Gözlüklü isteyeni de arkadaşlar erkeklerden dahil edeceğiz. Çünkü bu 7 gözlüklünün bir anlamı yok. Zaten biz bu 7'yi kız kümesine dahil ettik buraya. Ekstradan 10 tane de erkeklerden gözlüklü buraya istendik duruma dahil oluyor. Tüm durum 38. Yani 30 bölü 38 burası. Bir başkanlık seçimine Bora, Ali, Ebru adayları katılıyor. Sadece 3 adayımız var. Bora'nın veya Ali'nin adaylıkta seçilme olasılığı 4 bölü 9. Yani Bora'nın olasılığına B dedim, Ali'ninkine A dedim. İkisinin toplam 4 bölü 9'muş. Hemen soruyu hiç devam ettirmeden arkadaşlar Ebru'nun olasılığının 5 bölü 9 olduğunu buradan görüyoruz. Çünkü 3 tane olayımız var. Bu olayda burada arkadaşlar bu örnek sayıda Bora, Ali ve Ebru'dan başka bir aday söz konusu değil. Yani demek ki bu 3 adaydan birinin seçimi kazanma olasılığı 1'dir. Kesin olay, başka kimse yok ki. Buradan dolayı ilk denklemde Ebru'nun olasılığının 5 bölü 9 olduğunu hemen altına yazalım. Ali veya Ebru, Ali veya Ebru'nun seçilme olasılığı 11 bölü 18. Arkadaşlar E'yi biliyoruz biz. Burada E'yi yerine yazdığımızda 5 bölü 9 yazdığımızda 2 kat 10 bölü 18. 10 bölü 18'i karşıya atıyoruz. A'ya ne kalıyor? 1 bölü 18 kalıyor. Bize kimi sormuş? Ali'yi sormuş. 1 bölü 18. Evet, 4 farklı anahtardan yalnız bir tanesi kapıyı açmaktadır. Denenen anahtar kapıyı açmadığı görünce bu anahtar denenmemek üzere kenara bırakılıyor. En fazla ikinci denemede açılma olasılığı. Birincide açılma olasılığı 1 bölü 4'tür. Birinciyi denedik. Açılmama olasılığı birincide 1, 3 bölü 4. İkincide açılma olasılığı 1 bölü 3'tür. Bakın bir daha anlatalım. Birincide açabiliriz biz bunu birinci denemede. Birinci denemede açılma olasılığı 1 bölü 4 veya açılmaz kardeş. Yani birinci denemede denedik olmadı. 4 tane anahtarımız var bizim. Birinci anahtar, ikinci anahtar, üçüncü anahtar, dördüncü anahtar. Bu doğrusu olsun mesela. Birincide geldik. Burada doğru anahtarı seçememe olasılığımız 3 bölü 4 diyelim. Bu yanlışın bir tanesi gitti. 3 anahtar kaldı. 3'ün içinde bu defa doğruyu bulma olasılığımız 1 bölü 3. Yani cevap 1 bölü 4 artı 1 bölü 4, 2 bölü 4, 1 bölü 2. İki basamaklı bütün doğal sayılar kartlara yazılıp atıldı kutuya. Seçilenin arkadaşlar tabii kim bu sayılarımız? 10, 11, 12, nokta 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 99. 3 veya 5 ile tam bölünebilme olasılığı. Şimdi öncelikle 3'ün katı olanların bulalım. 3'ün katı olanlar kim? 12, 15, 18, nokta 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 99. Bundan kaç tane var? Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1, 87 bölü 3 artı 1 30 yapar.
5'in katı olan yani 5 ile bölünebilen 10 var, 15, 20, 25, nokta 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 90, 95. Burada yine aynı yöntemle bulabiliriz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 veya işte her onlukta 2 tane var. İşte her onlukta 2 tane geliyor bize. 2, 2, 2, 2, 9 tane onluğumuz var. 18 de diyebiliriz hızlıca. 5 ile bölünebilen. Şimdi veya olasılığı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? 3 ile bölünebilenden 30 tane var. 5 ile bölünebilenden 18 tane var. Biz bunların içinde bazılarını 2 defa saydık. Kim 2 defa saydık? 3'ün ve 5'in katı olanları yani 15'in katı olanları 2 defa saydık. 15'i, 30'u, 45'i ve 60'ı, 75 ve 90'ı, yani bu 6 tane sayıyı biz 2 defa saydık. Bu 6'yı çıkartmamız lazım tüm durumu bulabilmek için. Buradan tüm durum, istenik durum sayısı 3'e veya 5'e bölünen eleman sayısı 42 bulunur. Bölü tüm durum, tüm durum 10'dan 99'a giden sayılar. Çünkü çekimi buradan yapıyoruz. Burada kaç tane sayı var? 90 tane sayı var. Olasılığımız bulundu. Hemen bunu da 6 ile sadeleştirelim. 42 bölü 90'ı 7 bölü 15. 1'den 12'ye kadar eş kartlar bir torbadan 30 defa seçildi arkadaşlar. 31. de kartın üzerinde çift sayı bulunma olasılığı. Biz daha önce tabi deneysel olasılığı. Daha önce 30 defa çekim yapmışız. Bu 30'da arkadaşlar toplam kaç defa çift gördük? 2 çift bir sayıdır, 2 defa görüldü. 4 çift bir sayıdır, 3 defa bu görüldü. 6 çift bir sayıdır, bu da 3 defa görüldü. 8 çift sayı 1 defa görüldü. 10 çift sayı 4 defa görüldü. 12 çift sayı bu da 4 defa görüldü. Yani istenen durumların görüntü sayısı 4, 8, 12, 15, 17. Tüm durum, tüm deneme sayısı 30. Yani çift gelme olasılığı artık 17 bölü 30'a dönmüş oluyor. İlk 30 deneme bize bunu söyledi. Nazım'ın matematikten geçme olasılığı 2 bölü Seda'nın geçme olasılığı 4 bölü 5. Nazım veya ve Seda'dan en çok birinin matematikten geçme olasılığı. Şimdi bu çocuklar sınava girdiği zaman ya Nazım geçer, Seda geçemez. Veya Nazım geçemez, Seda geçer. Soru bizden bunu istiyor. En çok bir tanesi geçsin diyor. Veya ikisi de geçemez arkadaşlar. Üstüne değil attım yani geçememe durumu. Ya maşallah şu an aslında hepsini yazdık. İşte burada Seda geçemez, Nazım geçemez, ikisi de geçemez. Zaten bu çocukların ikisinin sınava girdiğinde karşılaşabileceğimiz toplam 4 durum vardır. Bir tanesi de her ikisinin geçme durumu. Ve tüm bu durumların olasılıklar toplamı 1'dir. Nazım'ın ve Seda'nın beraber geçme olasılığı 2 bölü 3 çarpı 4 bölü 5'tir. İkisinin aynı anda sınav geçme olasılığı. Yani 8 bölü 15'tir arkadaşlar. Bu bizim istenmeyen durumumuz. Bunun harici, bu kırmızı hariç tüm durum isteniyor. O halde biz bunu tüm durumdan yani birden çıkartalım. Soruyu böyle daha hızlı yapmış oluruz. 7 bölü 15.
Evet, kümesin elemanları ile yazılabilecek rakamları farklı 3 basamaklı tüm doğal sayılar, yani 3 basamaklı kaç tane doğal sayımız var? 6, 5, 4 rakamları farklı. Burada 120 tane sayımız var. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının birler ve onlar basamağındaki rakamın çift olma olasılığı. Yani arkadaşlar birler basamağına çift sayı gelecekse gelebilecek olan çift sayımız birler basamağına 2, 4 veya 6 bunlardan birisi gelmeli. Yani 3 durum var. Diyelim ki buraya 2 geldi. Ortaya bu defa 4, 6 kalıyor. Burada 2 durum seçeneği kaldı. Burada diyelim ki 6 geldi. Başlangıca kim geliyorsa gelsin. Buraya bir kıstas koymamış. 4 durum var. Çarpımları 24. Yani istenen durumun sayısı 24. Olasılığımız öyleyse istendik durum bölü tüm durum. Yani 1 bölü 5. Ne oldu? Evet, 1 bölü 5. Evet, burayı bitirdik arkadaşlar. İleri basınca evet şu an düzeldi tekrardan. 42. föyümüzde hafta sonu görüşürüz çocuklar.